ÜLKERİN Hayatı kanalına hoş geldiniz. Biz yine bugün doğadayız. Doğayı çok seviyoruz. Ben özellikle çok seviyorum. Şöyle geziniyorum. Mesela şu gördüğümüz kuzu kulağı denen otun tohumu büyümüş artık. Tohum oluşturuyor. Bakalım daha neler göreceğiz. Şöyle biraz gezince sizlere de şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hep beraber gezinelim. Doğa çok güzel, sakin, kuş sesleri. Şöyle bir yerdeyiz. Her yer yemyeşil. Şöyle minik minik çiçekler var. Yeşillerin arasında. Sarı çiçekler yine ayrı. Doğada gezinmek bana huzur veriyor. Hele bu mevsimde çok güzel olur doğa. Sizler de zaten bilirsiniz. Gezinmeye devam ediyoruz. Kuş sesleri eşliğinde. Bu arada sizlere teşekkür ederim. Videolarımı izlediğiniz için, beğendiğiniz için. İnşallah böyle izlemeye, beğenmeye devam edersiniz.
Bu kara hindiba denilen otun çiçeği. Çok çeş- çeşitli otlar var ama artık hepsi büyümüşler. Yenebilecek durumda değiller bence. Evet, ağaçlar yapraklanıyor. Yerler yeşil. Evet, burada iğde ağacı var. Yapraklanmış. Bu şekilde. Çiçeğini ne zaman açıyor bilmiyorum. Açtı mı, daha açacak mı? O konuda bir fikrim yok. Ama yaprakları var üzerinde. Belki yeni açacaktır çiçeğini. Ben de öyle tahmin ediyorum.
Yeşilliklerin içinde gezinmeye devam ediyoruz. Huzurlu bir ortam. Bunların hepsi kuzu kulağı e, tohumları. Hepsi büyümüşler. Bol miktarda var. Hepsi tohum olmuş artık. Ama ortam yemyeşil. Çok güzel. Videolarımla ilgili de yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz, farklı yorumlar yazarsanız bana da fikir olur. İlginç fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Hem sizlerle tanışmış oluruz. Sizleri tanımış olurum yani. Karşılıklı fikir alışverişinde bulunuruz. Benim için iyi olur. Şöyle bir vadi burası. Ama güzel, benim hoşuma gitti.
Gelincik otlarından, daha önce topladığımız gelincik otlarından hala var. Ama ben toplamayacağım. Böyle toplanabilecek durumda olanlar var ara ara. Taze bir şekilde duruyor. Büyümüşleri de var. Onu da görüp size göstereceğim şimdi. Görüp çekeceğim yani. Evet, burada da gelincik büyümüş. Kırmızı çiçeğini açmış. Kıpkırmızı. Ben buradayım diyor resmen. Böyle rüz-, rüzgarın eşliğinde hareketleniyor. Tıpkı bayrağımız gibi dalgalanıyor diyelim yani. Burada da daha şeyleri var. Bebekleri var. Bunlar da bir süre sonra açıp diğerine eşlik edecekler. Şöyle bol miktarda var bundan. Bu bir tane gelincik yerini o kadar sevmiş ki bir sürü çiçek açacak inşallah. Çok güzel büyümüş. Çok fazla bebekleri var yani. Bir tanesi açmış durumda. Şöyle kıpkırmızı. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle kısa doğa gezimizi yavaş yavaş sonlandıracağım. Videolarımı ilgiyle izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yorum yazarsanız yorumlarınızı e, tabii ki okurum. Ve ilginç yorum olursa fikir anlamında bana da iyi olur. Yorum yazarsanız, like atarsanız videolarıma memnun olurum. Ülker'in Hayatı kanalından hepinize selamlar. Hoşça kalın.